Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba.
İyi, sen nasılsın?
İyiyim. Bugün Yusuf ve Tuğrul'un evini bitirelim hızlıca. Sonra başlayalım. Ne diyorsunuz?
Dur, hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Siz ne yardım istiyorsanız hemen bize söyleyin.
Bana,
Biz size yardım edelim.
bana baltayı balta mı ne lazım bu betonları kırmak için? Taş beton.
Kazma mı? Tamam.
Kazma evet.
Mami sen Tuğrul'a yardıma başla.
Tamam.
Teşekkürler.
Nereleri kıracağız?
O- Şu içerideki içeriği biraz daha genişleteceğiz.
Çok güzel oldu bu. Yolu güzelleştirdik. Şunu da alalım. Tamam.
Buradan devam etmiyor. Oradan devam etme etme buradan. Bak buradan.
Dur, demir var, onları alıyorum.
Lan
Hı.
benim şey yapıyor ya. Orada fazla yok galiba.
Ne?
Evin içindeki demirler bitti galiba.
Bitti. Aa, kazmam da bitti. Bir dakika. Sende şey var mıydı Melih abi?
Ne?
Çubuk.
Çubuk vardır herhalde. Envanterimden alsana şeyden.
Abi ışık var mı?
Işık veririm ben sana.
Bence bu ka- böyle yeterli bu genişlik. Bir ışık olsa güzel olur.
Tamam, ışık getiriyorum ben sana. İstediğin yere koyabilirim. İstersen sana da verebilirim.
Ben oradan alırım şey olursa.
Al.
Mel abi, şu- Mel abi şu köşeye koysana.
At. Attım. Tam burayı düzleyeyim mi?
Evet. Ben oraya düzleyeceğim abi. Orası düzleyince pek bir şey kalmıyor zaten.
Bu tavanı da düzleyeceğiz mi yoksa kazıyım mı?
Duvarı kapatacağım şimdi ya. Düzleyeceğim.
Ha, şuraları kapatıyorsun. O zaman şuraya bir ışık. Şöyle taş. Lan.
Pardon.
Lan. Yusuf sana balkon yaptım buraya, nasıl?
Şuraya da bir cam açayım.
Şey Tuğrul. İsimler karıştı, kusura bakmayın.
Ertuğrul abi bu aşağı ne yapacaksın?
Aşağı.
Ha oraya havuz yapacağım.
Havuz mu?
Bu kadar derin havuz mu olur ya? <laughs>
Paralimpik havuz.
Burası havuz.
<laughs> Yusuf, e, Tuğrul kapın var mı? Kapı vereyim mi? Koyayım mı kapı?
Oo, Ertuğrul abimin iki tane girişi var.
Abi daha olur.
<laughs> Bak bak bak.
Hayır ya burayı kim açtı?
Bence öyle daha güzel. <laughs> Kaçış alanı. Ama aynı yerden.
Al Tuğrul'a kapı koydum Yusuf'a şeye. Kapatayım mı buraları?
Hayır abi orası çıkmam.
Ne? Cam mı? Tamam.
Evet.
Cam dediğin camdan mı yapacaksın, çitten mi?
Yusuf yardım lazım mı?
Benimki gibi mi, orijinal cam mı koyacaksın?
Orijinal cam koyacağım ya.
Tamam. Yaparız.
Onun için kum lazım. Kum bulmaya gidelim.
Tamam.
Gitsin biri.
Bende vardı. Ben varsa vereyim sana. Bitmiş kanka bende de.
Bu tam keşfe gideriz.
Tuğrul sana ben bir sandık hediye edeyim. Evine bir sandık koyayım.
Tamam.
Eşyalarını dizersin.
Buraya bu kapıyı kim koydu?
Ben koydum.
He.
Ha oraya, şuraya ben koymadım. Onu ben yapmadım. Onu
Bu kapı dursun abi. O sandığı buraya alalım.
sandık odası mı? Tamam alalım koyayım. Sorun yok.
Bunu buradan nasıl alıyoruz?
Baltayla kes. Kazma değil baltayla.
Baltayla tamam.
Ama yan koyabilirsin oraya.
Yan koyunca ikisine ulaşamam mı? Belki bu direkt senin odaya mı, eve mi gidiyor? Soldaki duvar.
Orası benim evim. Evet. Tu- e, buraya sığmıyor. Daha geniş bir yer lazım. Onun yan tarafı da benim ev. Ya sen ne yapsaydık biliyor musun? Keşke burayı birleştirseydik.
Nereye?
Burayı. O, o kapıyı iptal et.
Oraya mı?
O odayı buraya katalım. Nasıl fikir?
Tamam. Olur.
Tamam.
Ben tarlayı kestim. Kestim yalnız. Şey üç dört tane fidan neydi lan, tohum çıktı. Ekeyim mi bunları buraya?
Tohuma ihtiyacın varsa benim sandıklarımda tohum var.
Şu anlık gerek yok. Neredeyse iki buçuk stek tohum oldu.
Buçuk stack. Oha.
E, bir altmış dörtlük bir de on dokuzluk yani.
Tarlayı büyütüyorsunuz mu?
Ah, tarlayı büyüteceğim ya. Büyüteyim yani.
Büyüt bari.
Yusuf sen ne yaptın?
Tamam be, ben Yusuf'a yardıma gidiyorum.
Ben alanı yapıyorum.
Tuğrul, e, sen de işin bitince gel Yusuf'a yardıma gidelim.
Tamam.
Sandıkta ben kovaları nereye koydum ya? Kovalar birindeydi ama.
Dur lan şu yolu da tamam.
Melih abi bir envanterine baksana, kova var mı? Ben kovaları en son sana vermiştim ki.
Var bende, gel. Gel. Neredesin?
Dedi değil mi?
Nasıl yapıyoruz?
Buradayım.
Yusuf şimdi senin sen burayı tem- komple aşağıya mı indireceğiz?
Yusuf ne yapacağız?
Onu söyle bana.
Aynen.
Senin kazdığın seviyeye kadar mı?
Evet abi buraya kadar.
Nasıl?
Dur dur öyle yapma dur. Ee, şuraya gel abi. Şuraya kadar geri koy. Bak böyle.
Ha o seviyeye de yapacağız.
Aynen.
Ee,
Şurayı kırayım mı?
kürekle kaz, kaz Muhammed şey Yusuf hmm, Tuğrul küreğin yoksa. Vereyim küreğin yoksa.
Benim yok.
Al.
Olur abi.
<clears throat> Zenci.
O madenin de.
Yok lan burada.
Etmiş mi?
Kaç blok olacak? Sen bize şöyle bir yer çiz. Mesela Yusuf buraya kadar mı kazacaksın? Kazacaksın. Ha, oraya kadar kazacaksın. Tamam. İçeriye almıyoruz değil mi?
Yok. Ha alıyoruz alıyoruz al abi orayı da.
Tamam. Alıyoruz mu? Hadi. Yavrum benim ne. Bu arada Tuğrul'la Yusuf aynı lan.
Ki neyse.
Baksanıza.
Ne bakımdan abi?
Skinleri aynı baksanıza.
Videonun, videonun ban yememesi için çok şey yapıyorum ya.
Lan ağaç atıyor biri. <laughs> Gökten ağaç yağıyor.
Tepeden bir çay atmadık kaldı.
Ee, Yusufi sen hızlıca temelleri at. Bu bölümde senin evini yetiştirelim. beş kişi hızlıca ev nasıl diki? Taş mı döşeceğiz? Odun mu? Onu karar ver mesela.
Taş, taş.
Taş mı? Tamam, taşları alın elinize.
Evet, hem taş hem de odun.
Dolduruyoruz taşla, doğru mudur?
Evet.
Tamam. Sen de yüksekliği falan ver. Biz yeri doldururuz.
Diğeri full doldurun abi, ben ayarlayacağım. Bir de bana kütük lazım. Tahta değil de kütük lazım direkt.
Tamam gel al.
İşlenmemiş.
Huş da attım al. Al yerden.
Alacağım şimdi ben şuraya bir tane sandık yapayım.
Hmm.
Oraya biri kule yapmış.
Tarlayı köyün içine değil de dışarı doğru uzatıyorum abi. Sıkıntı olur mu sizin için?
Yok, sıkıntı yok. Ya yemek yardımlaşması yaparız zaten. Burada çiftliğimiz var. Selam koyunlar.
Abi bu suyu nasıl yapıyoruz?
Neyi?
Suyu.
Su mu?
Abi havuzu için, havuzun içine.
Doldururum ben senin suyunu.
Buradaki sudan alabilirsin diyeceğim de hallederiz biz. Sen şey etme, uğraşma.
Biz suyu doldururuz. Oraya havuz yaparız, sen sorun etme. Evleri bitirelim, iyi kozmetiğe geçeriz yine. Yusuf şu altta kaldı, biri almış büyük ihtimalle.
Abi kütükler nerede? Sen buraya atmışsın en son.
Al bir daha atıyorum elimde olanı. Al bunu da attım.
Ben de almadım, bende yok.
Şey, kütük lazım beyler, ağaç kazalım. Akşam oldu. Yusuf sen benim evimde misafir olarak uyuyabilirsin.
Maalesef bu gece öyle.
Şey, bu toprağı böyle açıyorum arka tarafını, evine birleşmesin diye.
Aç abi aç. Daha iyi olur.
Ne kadar açmamı istersen söyle, düzeltirim.
Bu sarı yatak kimin?
Yusuf'un. Beyler herkes e, yataklarına yol alsın. Akşama atlatalım. Sabah rahat rahat devam edelim.
Yusuf'u senin yatağı ben alıyorum. Benim yatak odaya koydum, gel.
Abi.
Sarı yatak.
Bir dakika ben dedim Talha abi sen de gel. Yağmur da yağmaya başladı zaten.
Yağmur mu yağıyor be?
Evet.
Galiba yağmur sesi var bende ama.
Hop ben yattım.
Kimse uyumuyor. Ben de yattım.
Tamam.
Tamam. Sabah olma taktik. Herkes <laughs> işinin başına taktik. Kapımı örtmüyor bak. Misafir değil mi işte?
Ondan bir şey yanlış.
Arkasını toplamak lazım. Şimdi sana ağaç lazım değil mi? Hangisinden? Meşe ağacı lazım. Meşe ağacı kazacağız.
İyi yanlış yaptım acaba.
Yusuf, Turul.
Bunu ağaç, ağaç yaprağını havada kim bıraktı?
Eyvallah. Abi tekte atsan.
Turul.
Evet.
Sen ağaç kazsana.
Evet.
Yusuf'a.
Ağaç tamam.
Ben de ağaç kasayım. Yusuf o ara halletsin. Çok da kozmetik bir ev yapıyor ya. Kalas da kullanmıyor. Direkt ağacın kendisini kullanıyor. Bizi uğraştırıyor.
Şekil şukul seviyor çocuk abi.
Şekil, bu yeni nesil böyle şekil şukul işi var.
Abi sen ne anlatıyorsun? Seni ben hapise tıkacağım. Hala aynı fikirdeyim. Benim o fikrim değişmedi. Hala aynı.
Hala seni gömme fikrim devam ediyor da.
<laughs> Farkındayım.
O yüzden bu evin bodrumunu yapacağım. Merak etme.
Size göstermediğim size göstermediğim gizli yerler yapıyorum.
Bizim bodrum var gel.
<laughs> Çocuğa ağaç toplayalım hızlıca. Bence. Hemen bitirsin. Yani dört kişi ağaç kazarsak bence hızlı bir şekilde toplayabiliriz.
Ben şey diyorum ya, tarla bitmedi daha.
Adam ne tarla.
Malzemeler kırılıp duruyor.
Adam ne tarla yaptı be. Ekonomi, ekonomi ondan sorulacak. O kadar çok büyük tarlası var ki.
E abi tarımcı da.
Adam Tarım Bakanı. Şimdi Yusuf ben biraz getiriyorum sana.
Allah dur.
Bir şey diyeyim mi? Ağaç fidanı görmekten illallah ettim ya. Al Yusuf. Toprak görmekten de sıkıldım.
Abi. <laughs> Eyvallah abi. Evet, tamam.
Ya sen bir daha niye kazıyorsun buraları?
Yanlış yapmışım da onu düzeltiyorum şimdi.
Şuraları kırıyoruz mu?
Bak abi ben halledeceğim burayı ya. Sen şey yap.
Ali abimlerin evde var ya. Öyle bir yerde ki tarlanın altı.
Gizlemişler.
Tuğrul, kestiğin odunları getir hemen teslim et. Oo, buraya baksana. Oğlum ağaç katliam yapmış bir burada.
Ne lan?
Gel. Nasıl veriyoruz şimdi?
E'ye bas.
C T R'de Q.
Eşek
E'ye bas, sonra o resmi sürükle böyle mouse'unla yan taraf.
Abi elini al. C T R'de Q yap ha. Hadi olur.
yeterli mi?
Yeterli abi, eyvallah.
Başka da yok zaten.
Ben tarlayı, ay tarla demişim. İnekleri veya koyunları bir tur, tur neyse konuşamadım.
Konuş artık.
Anlatsa çok bir derdi var belli oluyor da a- a- derdini anlatamadı bize.
<laughs> Ben inekleri koyunları bir tur çiftleştireyim. Hah.
Tuğrul, Mami sen burayı niye set gibi yaptın? Aynı seviyeye getirmedin tarlayı mesela.
Şey, bilmem. Bence böyle daha güzel duruyor abi. Böyle yavaş
Öyle
İyi yaptığı evden
yavaş.
istediğin gibi yap o zaman, tamam.
şüphelenirim.
Ben de keyfi elimdeki ağaç bitsin diye. Elimdeki mühimmatı dolguya kullanacağım.
Tamam, bütün her şey oldu. Bu inekleri falan onam uçuyordu lan inek. Bu... Eve izinsiz girme, çık. Çık, vurma. Vurma, çık. Yabancı biri girdi. Alo. Çık.
Kim o?
Ya Ertuğrul abi bak malzemelerimi çalıyorsun, ayıp oluyor. Bak ver lan. Ver lan. Alo.
Ertuğrul arağa başlamış.
Ertuğrul abi malzemelerimi geri istiyor.
Ertuğrul abi yağmacılık yapıyor.
Yağmacı Tuğrul.
Öksüz. Bak konuşturuyorsun beni.
Son, sonra bir tane kazması kaybolunca da bütün serverda kazma arıyoruz.
<laughs> Dur dur. Bekle dur. Atacağım malzemelerini geri. Dur.
Lan git lan.
Al şunu. Şunu al. Şunu al. Tamam şunu al. Bu da senin. Bu da senin. Şu da senin. Tamam mı? Bu da senin.
Daha var daha var. Hanım.
Dur, o kask benimdi. Pardon. Şu da senin. Bunlar da senin. Al. Benim bir şey eksik gibi. Ne eksik? Önemli bir şeydi o.
Bilemem artık.
Ver lan. <laughs> Neyse al senin olsun. Ama kaskımı geri ver.
Geri ver.
Ne kaskı?
Motosiklet kasko ne kadar pahalı biliyor musun? <laughs> Motosiklet değil de o ya.
Kaskımı, kaskımı geri istiyorum.
Abisi. Burası artık benim de evim. Burası artık benim de evim bak.
Kask,
Ver.
kaskımı geri istiyorum.
Böyle ne yazıyor bak.
Tur, e, Yusuf bu araları neyle dolduracağız? Aa, tarlada bir sıkıntı var.
Neredesin?
Tarlaya gidin lan.
Evet. Talha abi nerede?
Neredesin?
Abi nerede?
Lan kaldığın yeri bilmiyoruz.
Ahmet sizin madenlerin birinde mi lan?
Koordinat atsın bari öyle gidelim.
Koordinat da ver, bulalım hadi.
F üçe bas X A X A mi?
Yusuf'un evinin arkasındaymış.
X A ne lan?
<laughs> X Y.
Yusuf'un evinin arkasında. Gelin. Orijinal konum
Allah ben
Orada ne oluyor?
geldi. Gördüm, gelin.
tamam. Aa ben de gördüm tamam.
Takip edin.
Sen sakin ol.
Abi ne yapıyorsun abi? <laughs>
Geldik işte dostum.
Ne?
Yüzün gülsün be. Eyvah.
Sün be.
Creeper'a öyle dalmasaydık keşke.
Creeper'a dalmanın, kafa atmanın taktiğini göster. Creeper hayatında böyle kafa yememiştir.
Dur. Ben buraya kiraz ağacı getireceğim. Kim bana geliyor ya da kimse gelmesin. Boşa ben kendi başıma getiririm.
Şu Yusuf'un evi bitirelim de.
Tamam lan. Ahmet bir şey gizliyor. Kimse gelmesin dedi. Ben gidiyorum.
<laughs>
Tuğrul arkanda canavar var lan.
Gizli anime kızlarını buldum abi. Gelmeyin sakın.
Nerede?
Ne?
Gizli. Söylenmez. <laughs>
Ka- kapıma çan koyuyorum lan.
Meslek sırrı.
Keyfi.
Geri zekalı nereye yapılıyor?
Ah, oha. Oha şunu toplayacağım ben. Çok iyi. Çok güzel.
Keyfi kapıya çan koydum.
Ahmet neredesin lan?
Söylemem.
Keyfi öylesine. Evet.
Sizin kapı da güzelmiş ha.
Sanırım keyfi söylemiyor. <laughs> Ay söylemiyorum. O ben var ya bugün kafam çok dağınık, kusura bakmayın. Konuşamıyorum bu ara.
Heyecanlı abisinin.
Aa.
Biri benim evime girmiş.
Kimsenin evine girecek abi.
Bilmiyorum, kapı açık bırakılmış.
Senin evin nerede abi?
Burada. Hadi gel.
Ev. Aa, <laughs>
Hobbit gibi yaşıyor.
Ee, Mami.
Efendim.
Topladığım buğdaylardan bir ekmek yap da.
Saldırgan.
Ver be. Al.
Aa ben fırıncı açacağım.
Al.
on zümrüt ver.
Al hadi.
<laughs> Tamam geliyorum. Şu birkaç tane fidan toplayayım da.
Allah Allah.
Ya Tuğrul ne yapıyorsun Yusuf sen? Bir ondan bir bundan.
Kafama göre şu an bir şeyleri deneyelim.
Ne oldu abi? Tel abi. Alo.
Talha'nın sesinin almamız çok can sıkıcı değil mi?
Evet.
Evet.
Ah garip dostum benim.
Ben artık...
Benim de evin girişini yanlış yere yapmışım. Neyse dur. Şöyle yapacağız öyle.
Tam cinayet bu çocuk ya.
Yusuf ne işin var lan senin burada?
Crafting table yok dışarıda.
Ya benim evden kullan.
Adam senin evinden beni de kovuyor.
Benim evde mi?
Ee, bir sandığa açma girişimi gördüm.
Tuğrul. Tuğrul sever. Savunma işleri Tuğrul'dan sorulur. Savunma Bakanı Tuğrul.
Basamak yaptım abi senden bir eve bak gel.
Ha?
Gel senin eve gel az.
Benim eve mi?
Eve gel az.
Tamam geleceğim. Şu oğlum köy muhtarı ne yapar? Çalışır. Mel abin boş duramıyor ki.
Köy muhtarına var.
Yok.
Escape.
Aa, bir dakika bir dakika.
Bilmen lazım bak.
Fıskiyemi beğen Fıskiyemi beğenmeyen birisi varsa tartışabiliriz yani.
Melih abi gelmen lazım az.
Çok medeni bir tartışma olacak kesin.
Geliyorum. Çok medeni bir tartışma. Benim oyum iki oy sayılıyor.
<laughs>
Ha düşmüşüm lan yere.
Galiba tansiyonum düştü. Kimden o bana bir şey veren? Oo, Talha bir tane toprağa ihtiyacım vardı, altmışından. Onu da yanlış koydum. Onu da yanlış koydum. Ta Talha ben de sana
Muhammed.
Efendim?
hediye bırakıyorum.
Hani sen bana diyordu ya senin evinin iki girişi var abi.
Ha.
Evet bak gel bak.
Oo, iştahın mı kabardı?
Dur geliyorum.
Hadi evlere beyler, akşam oldu.
Oh.
Ben akşam vakti takılmayı sevmem. Hadi herkes evine abisin.
Geliyorum bir dakika.
Yusufi sen benim evde kalabilirsin, sana izin verdim.
Almam lazım.
Anime kızların olduğu yerden geldim de şarkı şey yapmayayım.
Tuğrul sen ne, ne demiştin bakayım?
Ulan Mami nereye gitti gene acaba?
Ben ne demiştin sen? Lan benim evime kim böyle bir şey yaptı?
Ne olmuş?
Lan bizde kim olabilir? La şansı.
La oğlum. Benim adam evime kaçak giriş yapmış. Git lan evimden. Git lan evimden. Git lan evimden.
Talha abi neredesin?
Ben, ben yapmadım onu.
Alalım seni.
Hadi yataklara beyler.
Kaçıyor kaçıyor.
Melih abi çok sinir etme seni evi kendime zimmetlerim ha.
Ya senin tapunu alırım. Neyse Yusuf yatağın rahat değilmiş.
Bak.
Adama bak. Kapat lan evimi, soğuk giriyor.
Abi bak sana çiçek aldım. Talha abi. Bak.
<laughs>
Neyse bu bölümü burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.